Hızlı bir şekilde servisi yetiştirecekler. Hatta tesis burada Sevgi Kafe'de akşam 8'e kadar kafileler halinde hanımefendileri ağırlayacağız. Dünya Kadınlar Günü.
Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç'ın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ile ilgili mesajını alalım. Efendim?
Evet, hoş geldiniz öncelikle. Ben önce sizin de Kadınlar Günü'nüzü kutlayayım. İki gündür Kadın Aile Müdürlüğümüz üzerinden, Sosyal Hizmetler Daire Başkanımız üzerinden güzel bir program yaptık. 7'sinde başladık. Aslında bir gün öncesinden başladık. Cumartesi de Fındıklı'da bir kadın orkestrasının sahne aldığı güzel bir konserimiz oldu. Dün Seyirtepe'de 3000 kadınımızı, kardeşimizi ağırladık. Onlarla bir arada olduk. Bütün programlarına katıldım. İlk defa gelen insanların sayısı bir hayli fazlaydı. Bugün de diğer sosyal tesisimiz olan Sevgi Kafe'deyiz. Yani Küçükyalı Adnan Kahveci Parkı'nda tıp merkezinin altındaki kafedeyiz. Gördüğünüz gibi burası da dolmuş taşmış bir durumda. Sabah bir tekne turumuz oldu. Onlar adalara açıldılar. 450 kadın. Onlara eşlik ettim. Büyükada'ya gittim. Büyükada'daki kadın kardeşlerimizle bir arada bulunduk. Orada da Adalar ilçemizin düzenlediği bir kahvaltı vardı. Oraya katıldım. Bugün de buradayım. Mümkün olabildiğince kadınlarımıza bu farkındalığı yaratmak. Maltepe'de kadın her zaman önceliklidir. Gerçekten öyle, hiç mütevazı olamayacağız. Kadınlar başımızın tacı. Sadece yılda bir gün değil, mümkün olabildiğince daha farklı dönemlerde kadının huzurlu, sağlıklı, mutlu, sevdikleriyle birlikte huzur içerisinde yaşadığı bir ülke inşa etmemiz gerekiyor. Onların haklarını vermemiz gerekiyor. Bu da biraz önce konuşma ifade ettim. Erkeklerin vereceği bir hak değil. Kadınların söke söke alması gerektiğine inanıyorum. Dolayısıyla ne kadar çok örgütlenebilirsek Türkiye'deki kadın cinayetlerine son vermiş olacağız. Ne kadar çok kızımızı eğitim aldırabilirsek o kadar çok kızımızın eğitime katılması, kendi ayaklarını öldürmesini sağlamış olacağız. Biz bu bilinci yaymaya çalışıyoruz Maltepe Belediyesi olarak. Gördüğüm kadarıyla ilgi de oldukça büyük. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim sizin aracınıza. Biz samimiyetle yapıyoruz, göze parmak sokmuyoruz. Kimsenin inancıyla, kimliğiyle, giyimiyle, kuşuyla uğraşmıyoruz. Biz onları insan olarak değerli buluyoruz, insan olarak seviyoruz. Dolayısıyla kadınlarımıza, annelerimize, ablalarımıza, bacılarımıza bir sorumluluk duygusuyla yaklaştığımız için sanıyorum bu da karşılık buluyor.
Herhalde. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Efendim, Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Tamamdır. Çok teşekkürler efendim. Sizin de Kadınlar Günü'nde de emek harcıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Gününüz kutlu olsun.
Duygularınızı alalım. Neler yaptınız bu arada?
Ya aslında tabii bizim için kadın Maltepe'de öncelikle bir iki güne sığdırılamaz ama biz de imkanlarımız doğrultusunda elimizden geleni yapmak istedik. Bizim temel amacımız mutlu etmek.
Zaten hayat yeterince karamsar, umutsuz. Bu süre içerisinde biraz tebessüm yaratabiliyorsak, 1-2 saat güzel vakit geçirtebiliyorsak ne mutlu bize. Konserlerimizle başladık. Cumartesi Fındıklı Mahallesi'nde kadınlara yönelik yine kadın grubundan oluşan sanatçılarımızdan bir konser yaptık. Keyifli geçti, güzel geçti. Dün ve bugün de yine kadınları sosyal tesislerimize, dün Seyirtepe sosyal tesisimizde, bugün de Küçükyalı Sevgi Kafe'de, tıp merkezimizin altında bulunan Sevgi Kafe'de ağırlıyoruz kadınlarımızı. Maltepe'nin her mahallesinden geliyor kadın arkadaşlarımız. İlk defa tesislerimize geliyorlar. Biz konuşurken kendilerine de soruyoruz daha önce katıldınız mı diye, buradaki herhangi bir etkinliğe ya da geldiniz mi? İlk defa geliyorlar. Hem bizim için tesislerimizi tanıtmak anlamında da kendilerinde keyifli bir gün geçirmeleri adına böyle etkinlikler yaptık. Çok güzel geçti. Dün binlerce kadını ağırladık Seyirtepe tesisimizde. Bugün de Küçükyalı Sevgi Kafesi'nde yine çalışmamıza Kadınlar Günü dolayısıyla devam ediyoruz. Güzel geçiyor. Kadınlar mutlu oldukça açıkçası biz de mutlu oluyoruz. Yüzümüzde gülümseme oluyor. Yani keyif alarak yapıyoruz bu çalışmaları. Karşılığını bulmak son derece mutlu. Bir de tabii buradan şunu görüyoruz. Kadınların da eğlenmeye, gezmeye, güzel bir vakit geçirmeye daha çok ihtiyacı olduğunu bu dönemde gördük. Umarım böyle çeşitli etkinliklerle devam edeceğiz. Yine bir tekne turu da oldu. Bugün 8 Mart dolayısıyla oldu.
Öyleymiş.
Ama yazın devam edeceğiz onu daha geniş kapsamlı. Kadınlara yönelik çalışmalarımız devam edecek. Bu Kadınlar Günü'nü 3-4 güne yayalım istedik. Güzel de oldu sanırım.
Kadınlar Günü'nün böyle altında imzasını bir kadının olması da güzel yani, değil mi? Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.